Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Şanlıurfa Karaköprü. Şanlıurfa'da aktar sektöründe faaliyet gösteren, kurulduğu günden itibaren çok uzun süredir sektörün lider firması olmayı başarmış Attar İsa'ya konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın İsa Demirkol ile beraberiz. Bakalım İsa Bey sundukları hizmetler, faaliyet alanları ve çalışmalarıyla alakalı bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İsa Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz İsa Bey.
Size Peygamberler şehrine hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. İsa Bey, burada Attar olarak, yani aktar sektöründe uzun yıllardır faaliyet gösteren bir firmayız. Çalışmalarımızdan, ürünlerimizden ve hizmetlerimizden tabii ki değerli izleyicilerimize bahsedeceğiz ama her şeyden önce tüm ekranlarında bizlere zaman ayıran izleyicilerimiz adına biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Attar İsa Demirkol. Üçüncü kuşak bu mesleği yapmaktayım. Dedem bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kendine ait Attar dükkanını Haşimiye Meydanı'nda açmıştır. O zamandan bu yana da üç kuşaktır devam etmektedir.
Yani bin dokuz yüz otuz sekiz yılında girdiğimiz bir sektörde uzun yıllardır çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet.
Şimdi her şeyden önce sektörün zor bir sektör. Sonuçta insanlara hizmet ediyoruz, müşterilerimize, halkımıza hizmet ediyoruz.
Evet. Büyük zevkle.
Kesinlikle. Uzun yıllar bir sektörde ayakta kalmak kolay değil. Bu başarının sırrı nedir? Sizler çok uzun süredir başarılı bir şekilde ayaktasınız.
Şimdi bu sektörün birinci kuralı güvendir. İnsanlar size güvenecek. Güvenini hiçe çıkaracak bir davranış yaptınız mı isminiz kaybolur.
Her şeyden önce güven diyoruz, değil mi?
Güven, evet, evet. İnsanlar size güvenecek. Çünkü bu da bir sağlık hizmetidir.
Evet.
İnsanlar doktora gidiyor, fayda görmediği zaman alternatif, alternatif tıp olarak bize geliyorlar. Ve biz de birikimimizi, bilgimizi, deneyimimizi paylaşıyoruz.
Kesinlikle. Yani burada alternatif tıp olarak aktar sektöründe faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Evet.
Peki biraz sizlerden Attar İsa'yı tanıyabilir miyiz? Burada ne gibi ürünlerle halkımıza hizmet veriyoruz?
Şimdi burada bitkisel kremler, cilt bakım kremleri, bitkisel sabunlar, bitkisel şifalı bitkiler, ondan sonra e, hastalıklar ile ilgili çalışmalarda hep bulunuyoruz.
Peki ne tür hastalıklara burada ürünler temin edebiliyoruz ve sağlıyoruz?
Şimdi şeker hastalığı, hemoroid, nefes darlığı, astım, bronşit, mide ülseri, on iki parmak bağırsağı iltihabı, e, cilt hastalıkları, sedef, eksema, mantar, bu gibi hastalıklar için. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bilmek lazım.
Şüphesiz deriz. Peki tekrardan bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için teşekkür ediyoruz sizlere. Attar İsa'ya ticari hayatında, yani aktar sektöründe başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz de, size.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şanlıurfa'da aktar sektörünün lider firması olan Attar İsa'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.